İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde dalga dalga büyüyen yolsuzluk operasyonları hükümetin merceği altında. Cumhurbaşkanı bu operasyonları belediye tarihinin gelmiş geçmiş en büyük yolsuzluk soruşturması olarak değerlendirdi.
Milletvekilleriyle buluştu. İ B B'deki yolsuzluk operasyonu ve terörsüz Türkiye konusunda değerlendirmeler yaptı. İ B B'deki yolsuzluk soruşturması ifadeler geldikçe, soruşturma derinleştikçe daha da gün yüzüne çıktı. Bu soruşturmayı hükümet de yakından takip ediyor. Edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İ B B'deki soruşturmayı belediye tarihinin en büyük yolsuzluk operasyonu olarak değerlendirdi. Milletvekilleriyle bir araya gelen Cumhurbaşkanı yeni itiraflar, deliller ortaya çıktıkça da soruşturmada meselenin asıl yüzünün görüldüğüne de dikkat çekti. Flash Haber'in edindiği bilgilere göre terörsüz Türkiye konusu da önemli bir gündem maddesiydi milletvekilleriyle yapılan görüşmede. Sürecin hassasiyetine dikkat çeken Erdoğan, vekillere şehit yakınlarını ve gazileri incitecek tavırlardan kaçınalım uyarısında bulundu. Sürecin tabana da iyi anlatılmasını istedi Erdoğan. Başarırsak bir dönüm noktası, süreci ihtiyatlı götürüyoruz dediği öğrenildi. Meclis Genel Kurulu'nun çalışma şekline ise milletvekillerinden itirazlar geldi. İtirazlar üzerine Erdoğan iç tüzük değişikliği yapılması için çalışılmasını istedi. Yeni seçilecek meclis yönetiminin bu meseleyi halledeceğini söyledi. Bu konuda görevlendirilen isimlerse Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş ve Grup Başkanı Abdullah Güler oldu.